Herkes öldürür sevdiğini.
Yaşadıklarım hala bana bir kabusmuş gibi geliyor.
Bir kadın bebeğini doğurduğu erkekle ilgili mutlaka bir iz bırakır.
Ama öğreneceğim. İlla bir iz bırakmıştır. Bir fotoğraf, bir telefon numarası.
Ben... Olanların hiçbiri sizin suçunuz değil. Şimdi kızlarınız için tekrardan ayağa kalkma zamanı. Babam...
Bizi görmek ister.
Sakin ol.
Hadi artık anlat. Ne Bazen bir şeyleri yaşamak için kimse istemese de gerçeklerin ortaya dökülmesi gerekir.
Güller ve Günahlar dizimizde artık gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Serhat'ın yaptığı hatalarla büyük bir uğraşla kaçmaya çalışan Berrak'ın her şeyi berbat ettiğini görmüş olacağız. Böylelikle Serhat kendisini kurtarabilmek için öfkesine de yenik düştü. Ama bu uğraşlar Serhat'ın pes edeceği anlamına gelmeyecek. Berrak çocuklarını alıp kaçsa da Serhat bu şekilde onları bulacak. Lakin Tibet olayında Serhat'ın kendisini ele vermesi ve böylelikle kurtarmaya çalışması da büyük bir emek ister. Ama başına da büyük bir bela aldığını da söylemiş olalım. Cihan'ın halen sakladığı şeyler varken flashback olayında ise Azra kendisini kurtarmaya çalışsa da büyük oyunlar tekrardan dönmeye başlayacak. Zeynep Kader'le birlikte kendisini üzülmesin diye annesinin yanına bıraktı ve böylelikle Zeynep Kader'i toparlamaya başlayacak. Ama Berrak'ın Kader'i bırakıp İlkim ve Hayal'i alıp gitmesinin ardından Zeynep'in Kader'e olan bağları da farklı olacak. Can ve Serhat bu olayları açığa çıkartmak için büyük uğraşlar sarf etseler de Serhat'ın başı büyük bir belaya girdi. Zeynep ve Serhat ikilisi ise artık yavaştan önümüzdeki bölümlerde ikilinin birbirlerini sevdiğini de görmüş olacağız. Şimdi büyük bir heyecanla devam eden dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.